Babacığım, babacığım, babacığım. Şarkı açıp dans edelim mi babacığım lütfen?
Hadi dans zamanı.
<laughs> Ne güzel bir gün böyle ya. Danstan sonra yorulmuşsunuzdur. Size biraz yemek getirdim. Buyur kızım, buyur eşim, buyurun afiyet olsun hepinize.
Çok güzel olmuş ya.
Teşekkür ederim karıcığım.
Tatlım, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne oldu karıcığım?
Bebeğimiz olacak. <laughs>
Ne? Kardeşim mi olacak?
8 ay sonra.
Tebrik ederim beyefendi. Oğlunuz oldu. Yes! İnanamıyorum. Çok tatlı bir çocuk olmuş ya. Oo, şuna bak. Hanimiş baba? Hanimiş? Neredeymiş baba? Oo, bugulu bugulu gulu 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 gulu.
İnanamıyorum baba. Çok tatlı kardeşim olmuş. Aynı bana benziyor. Çok güzel. Oley oley çok tatlı baba. Anne, anne çok korkunç bir rüya gördüm. Lütfen sizinle yatayım. Lütfen, lütfen.
Göksin, ne yapmaya çalışıyorsun? Kardeşini uyutmaya çalışıyorum burada ya.
Tamam anneciğim, ben de babamın yanına gideyim o zaman. Babacığım, bugün sizinle yatabilir miyim?
Hayır Göksin.
No, God!
Çabuk odana geç.
4 yıl sonra.
Kardeşim bir şeyin var mı? Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Anneme söyleme lütfen. Tamam mı kardeşim?
Bana ne? Anneme diyeceğim.
Of.
Nerede bu Göksin? Göksin, Göksin! Sen neden vurdun kardeşine? Al sana.
3 gün sonra.
Yapma, düşeceksin. Annem bana kızıyor sonra ya. Anne ben bir şey yapmadım.
Bir hafta sonra.
Dondurma benim. Bana ver.
Dondurma benim. Sen kendi dondurmanı yedin, bana ver. Geri ver.
Yakalarsan alırsın. <laughs>
Run.
Olamaz. Anne, anne, anne çabuk yardım et. Anne, anne, anne çabuk yardım et. Anne ayağa kaydı, ben bir şey yapmadım.
Çabuk hastaneye gidelim. Yardım et, oğlumuz düştü.
Hemen hastaneye gidelim çabuk.
Run.
Geçmiş olsun. Oğlunuz yakın sürede iyileşecek. Hiç merak etmeyin.
Oh no!
Anne baba ablam nerede biliyor musunuz?
Demin burada değil miydi? Nerede ki?
Ben bilmiyorum. Geldiğimden beri yok. Bilemiyorum.
Ben bir arayayım onu, belki buralardadır. Açmıyor.
Ben biraz etrafa bakayım en iyisi. Onu bulmamız gerekiyor. Nereye gitmiş olabilir ki? Biraz etrafta dolaşayım.
Çabuk hastaneye götürelim. Keşke görmezden gelmeseydim kızım seni.
Keşke sana vurmasaydım kızım.
Anne, anne, baba.
Hemen gidip arabayı getireyim. Güzel bir yemek yiyelim evde. Hadi bakalım. Abla uyanmışsın.
Canım yavrularım, sizleri çok seviyorum, çok.